Novalar, yıldızların yüzeyinde meydana gelen ve kısa bir süreliğine muazzam bir parlaklık artışı gösteren patlamalardır. Peki, novalar nedir? Nasıl oluşurlar? Çeşitleri nelerdir ve bilim dünyası için neden bu kadar önemlidir? Gelin ve birlikte bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını birlikte inceleyelim. Nova, Latince yeni anlamına gelen novus kelimesinden türetilmiştir ve eski astronomlar tarafından gökyüzünde aniden beliren yeni yıldızlar olarak adlandırılmıştır. Ancak günümüzde biliyoruz ki novalar aslında yeni yıldızlar değil, mevcut yıldızların yüzeyinde meydana gelen geçici ve parlak patlamalardır. Bu patlamalar genellikle ikili yıldız sistemlerinde, özellikle bir beyaz cücenin eşlik ettiği sistemlerde görülür. Novalar, beyaz cüceler ve onların eşlikçileri olan diğer yıldızlar arasında meydana gelen karmaşık bir etkileşim sonucu oluşur. Beyaz cüceler bir zamanlar güneş benzeri yıldızların çekirdekleri olup yakıtlarını tükettikten sonra geriye kalan yoğun ve küçük yıldız kalıntılarıdır. Bu beyaz cüceler ikili sistemde yer aldıkları yıldızlardan, genellikle kırmızı devlerden madde çekmeye başlar. Beyaz cüce, eşlikçi yıldızdan hidrojen açısından zengin maddeyi çekerek kendi yüzeyinde biriktirir. Bu madde beyaz cücenin etrafında birikim diski oluşturur. Beyaz cücenin yüzeyinde biriken hidrojen belli bir kritik kütleye ulaştığında aşırı basınç ve sıcaklık nedeniyle nükleer füzyon başlar. Bu nükleer füzyon beyaz cücenin yüzeyinde ani ve şiddetli bir patlamaya neden olur. Bu patlama yıldızın parlaklığının kısa bir süre içinde dramatik bir şekilde artmasına yol açar. Novalar çeşitli türlere ayrılabilir ve her bir tür farklı oluşum mekanizmaları ve özellikleri gösterir. Bunlar bir beyaz cücenin yüzeyinde meydana gelen patlamalardır. Klasik novalar genellikle birkaç hafta ile birkaç ay boyunca gözlemlenebilir. Bu novalar aynı yıldız sisteminde birden fazla kez patlama yaşayan yıldızlardır. Tekrarlayan novalar patlamalar arasındaki süre birkaç yıl ila birkaç on yıl arasında değişebilir. Cüce novalar, beyaz cücelerin ve onların eşlikçileri arasında meydana gelen daha küçük ölçekli patlamalardır. Bu patlamalar klasik novalara göre daha az enerjik olup daha sık aralıklarla meydana gelir. Novaların gözlemlenmesi hem astronomlar hem de profesyonel astronomlar için büyük bir ilgi kaynağıdır. Bir novayı gözlemlemek için dikkat edilmesi gerekenler şunlardır. Yer ve zaman. Novalar genellikle gece gökyüzünde aniden belirirler. Belirli bir takım yıldızında veya gök cisminde ani bir parlaklık artışı fark edilirse bu bir nova olabilir. Novaları gözlemlemek için çıplak göz, dürbün veya küçük bir teleskop kullanılabilir. Ancak daha detaylı gözlemler için büyük teleskoplar ve fotoğrafik ekipmanlar gereklidir. Novalar hakkında bilgi edinmek ve gözlemlenen patlamaları raporlamak için astronomi dernekleri ve gözlem evleri gibi kaynaklardan yararlanılabilir. Novalar astronomi dünyası için büyük bir öneme sahiptir. İşte novaların bilimsel açıdan neden bu kadar değerli olduğuna dair bazı nedenler. Novalar, beyaz cücelerin ve ikili yıldız sistemlerinin evrimi hakkında önemli bilgiler sağlar. Bu patlamalar, yıldızların yakıtlarını nasıl tükettiğini ve evrimsel süreçlerini anlamamıza yardımcı olur. Novalar, nükleer füzyon süreçlerinin doğasını incelemek için doğal laboratuvarlar olarak kullanılır. Bu patlamalar aşırı basınç ve sıcaklık koşullarında nükleer reaksiyonların nasıl gerçekleştiğini gösterir. Novalar, evrende kimyasal elementlerin nasıl oluştuğunu ve dağıldığını anlamamıza yardımcı olur. Patlamalar sırasında yıldızlar yeni elementler üretir ve bunları uzaya salar. Tarihte birçok önemli nova gözlemi yapılmıştır. İşte bazı ünlü örnekler şunlardır. T. Coronae Borealis, bin sekiz yüz altmış altı ve bin dokuz yüz kırk altı yıllarında büyük patlamalar yaşayan bu yıldız periyodik olarak nova patlamaları göstermesiyle bilinir. V bin beş yüz Cygni bin dokuz yüz yetmiş beş yılında patlayan bu nova tarih boyunca gözlenen en parlak novalardan biridir. G K Persei bin dokuz yüz bir yılında patlayan bu nova uzun süre boyunca gözlemlenmiş ve detaylı bir şekilde incelenmiştir. Novalar evrende meydana gelen en heyecan verici ve aydınlatıcı olaylardan biridir. Bu patlamalar yıldızların yüzeyinde kısa süreli fakat muazzam bir parlaklık artışı sağlar. Astronomlar için değerli bilgiler sunar ve astronomlar için değerli bilgiler sunar. Novaların oluşumu ve bilimsel önemi üzerinde yapılan araştırmalar evrendeki dinamik süreçleri ve yıldızların evrimini daha iyi anlamamıza yardımcı olmaktadır. Eğer siz de gökyüzünde bir nova gözlemlemek istiyorsanız teleskoplarınızı hazırlayın ve yıldızların bu muhteşem patlamalarına tanıklık edin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür daha fazla içerik için kanalıma abone olabilirsiniz. Gökyüzünde yeni keşiflere ve ilham dolu anlara hazır olun.